Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan. Tonguç Akademi'de bugün siz öğrenciler için...
Bir şey mi düştü hocam sayfanın üstünde?
Evet ya, bir tane sinek düştü. Sen mi yedin, ısırdın, ne yaptın evladım? Sineği düşürmüşsün. Şimdi bugünkü dersimizde verimli çalışma programının nasıl yapılacağını öğreteceğim Tonguç.
Hocam çalışamıyorum. Hocam ve hep verimsiz geçiyor ama hep verimsiz geçiyor ya.
<laughs>
Ya oturuyorum hemen dikkatim ya dizi kaçacak.
Evet.
Ondan sonra yok bilmem ses yaptı falan kardeşim. Sürekli onlara gidiyor hocam.
Anladım. Şimdi şu çok önemli Tonguç. Eğer düzgün bir çalışma programı yaparsan artık derslerin de düzelecek, normal sosyal hayatın da düzelecek inşallah. Şimdi beş adımda dedik, onları söyleyelim. Neyi bu adımlar? Birincisi gerçekçi olmalısın Tonguç. Tamam mı? Yani yani yapamayacağın programı yapmamalısın.
Ne açıdan mesela?
Mesela diyelim ki işte ben günde...
Günde bin soru çözen arkadaşlarım var hocam.
Sen yapabilir misin peki günde bin soru?
Hocam bence onlar da çözmüyor. Yan- yalan söylüyorlar.
Değil mi? Gerçekçi, gerçekçi değiller. Sonra zamanını iyi planlamalısın. Yani saatlerini, gününü, en verimli saatlerini iyi planlamalısın. Ortamın çok önemli. Dağınık bir ortamda çalışamazsın Tonguç.
Hocam odam ya inanılmaz ahır gibi hocam. Her şey üst üste kitaplar.
Ya ama senin odanın ahır olmasının özel bir sebebi var Tonguç, yani özel olarak tasarlanmış zaten. Farklı derslere çalışmalısın. Sürekli aynı derse çalışırsan. Mesela sen en çok hangi ders seviyorsun Tonguç?
En, en çok müzik dersi hocam. Flüt çalıyorum şu an.
<laughs> Evladım beni yarıyorsun ya. En çok müzik dersini seviyorsun ama bu sefer de ne oluyor? Matematikte, Türkçe'de, işte fizikte, tarihte sıkıntılar yaşıyorsun. Ve en önemlisi de kendini ödüllendirmek. Sen zaten bunda iyisindir. Şimdi başlayalım adımlara. Birinci adım gerçekçi ol. Şimdi Tonguç, hedeflerin yüksek olmalı. Yani çok küçük hedefler koymamalısın kendine. Ama programın gerçekçi olmalı. Yani günde bin soru çözerim demiştin ya az önce, arkadaşlarım çözüyor demiştin.
Evet hocam.
Böyle bir şey imkansız. Tabii ki çözen arkadaşlarımız var ama sen kendi hedefini kendin düzgün bir şekilde belirlemelisin. Dolayısıyla öncelikle gün gün yazmalısın. Yani ben bugün bu kadar çözdüm, bu kadar çalıştım demelisin. Ve demelisin ki mesela ben pazartesi günü bu kadar soru çözdüm, salı bu kadar çözdüm. Diyelim ki pazartesi yüz yirmi soru çözdün, salı iki yüz soru çözdün. Ha, ortalama günde yüz elli soru çözebilirim demelisin. Anlatabildim mi? Ama hedefin yüksek olmalı. Mesela senin hedefin var mı Tonguç?
Hocam benim hedefim günde şu anda yirmi soru hocam. Onu yaparsam <laughs> efsane olacak.
İnşallah günde yirmi soru. yirmi ne sorusu peki? Türkçe sorusu mu, matematik sorusu mu?
yirmi e, tarih sorusu hocam.
Anladım evladım. Hedefin çok yüksek. E, yani gerçekçi oluyorsun ama yapacak bir şey yok. Biraz da artırmalısın. Sonra zamanını iyi planlamalısın Tonguç. Derslerini yazmalısın. Matematik, fen, Türkçe, sosyal şeklinde. Hatta din dersini, İngilizce dersini de yazmalısın programa. Ve günleri de yazmalısın. Cumartesi pazarı sana tatil olarak verdim. Belki dershaneye gidiyorsundur. Belki okulun kursuna katılıyorsundur. Cumartesi pazar birazcık off yapabilirsin ama hafta içi mutlaka bu derslerden kaç tane soru çözdüğünü, neler yaptığını yazmalısın. Mesela diyelim ki okulda hoca test mi dağıttı? O gün çözdüğünüz testi bile yirmi soru çözdüm diye yazabilirsin. Çünkü bu senin motivasyonunu artırır. Aa, bugün matematikten yirmi soru çözdüm. İşte fenden soru çözmedim ama Türkçeden elli soru çözdüm. Sosyalden altmış soru çözdüm dersin.
Yani okulda yaptıklarımızı yazabilir miyiz hocam?
Aynen, ilk başta motivasyonunu artırmak için ve zamanını iyi planlamak için bunları da yazabilirsin. Sonra da
Annem soru sorduğu zaman onları da yazabilir miyim hocam?
mantıklı bir soru esasında. Onları da
Hani eve geldim mi diye soruyor ya bana. Eve geliyorum annem hocam.
evet.
E, Geliyorum hala bana soruyor eve geldim mi? Bu ne demek hocam ya?
Abi, o da zor bir soru esasında. Çünkü gelmişken geldi mi diye soruyor. Onu da soru olarak yazabilirsin. Hatta onu iki soru yaz. O da senin artırır. Üçüncüsü ortamını düzenlemek Tonguç. Sence bu masada mı daha çok ders çalışma hissi doğar sende, bu masada mı?
Hocam e, ben ortada dururum çalışmam hocam.
<laughs> Ortada kuyu var Tonguç. Yandan geç. Burada şöyle yapmalısın bak. Senin yüzünden ben de saçma sapan espriler yapıyorum ya.
<laughs>
Gerçekten Tonguç, körle yatan şaşı kalkar dedikleri böyle bir şey.
Hocam dondu ya burası ortam dondu hocam. Buz gibi.
Hakikaten ya, rezil bir espri. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu ortamda ders çalışamazsın Tonguç. Sen zaten hiçbir ortamda ders çalışamıyorsun ama bu ortamda hele hele hiç çalışamazsın. O yüzden bir kere masanın düzenli olması lazım. Temiz, tertipli, çöpü etrafa dağılmamış bir masa. Öğren...
Karşımda televizyon olması gerekiyor.
Evladım karşında televizyon olursa da olmaz. Bak burada eski videolarımızdan hatırla. Burada televizyon vardı, müzik vardı, dağınık bir ortam, cipsler, gazlı içecekler vardı. Ne oluyordu? Ders çalışılmıyordu. Ama burada aynen kilo alıyoruz.
Kilo alırız hocam.
Zaten bir hale geldin ya, söylemeyeceğim şimdi burada. İnsanlar merak etsinler. Ee, ama bak bu çocuk ne kadar efendi, görüyor musun Tonguç? Işığını düzgünce koymuş, kalemini. Bu
Ya İnek o ya.
inek değil evladım. Bu düzenli çalışan, verimli çalışan çocuk. Bu var ya, ama bu çocuk senden daha fazla eğleniyordur, emin ol.
İşte öylelerine inek diyoruz hocam.
Halı sahaya daha fazla zaman ayırıyordur.
Hocam yok ya onlar asosyal ya.
Hayır evladım. Dördüncü adımda farklı derslere çalışmalısın. Yani hep aynı derse çalışmak olmaz. Mesela matematik soru bankası, Mehmet Hoca'yı tanıyor musun Tonguç? Tabii ki tanıyorsun.
Ee, tanımıyorum hocam fazla.
E, Şimdi o sana kendini tanıtır, görürsün sonra. Mehmet Hoca'nın soru bankasını, Talha Hoca'nın soru bankasını veyahut da e, İngilizce kitaplar alabilirsin.
David Beckham mı yazmış hocam?
Evet, artık futbolu bırakınca bu tarz şeylere girmiş.
<laughs>
Bunları çok net bir şekilde çalışmalısın ve farklı derslere çalışmalısın. Yani sürekli her gün aynı derste çalışırsan motivasyonun düşer. Mesela önce bir matematik sorusuyla başlamalısın. Sence en zor ders hangisi bunların içerisinde? En önemli ve en zor ders?
Hocam bunların en en zoru matematik hocam.
Matematik. O zaman önce en önemli ve
Ama en önemlisi İngilizce hocam bence. Bir tür bir türlü konuşamıyorum turistlerle hocam.
mantıklı bir soru. Evladım senin turistlerle konuşamamanın temel sebebi onların kaçması senden. Yani sen İngilizce bilsen de konuşamıyorsun.
E, Beni görünce kaçıyorlar doğru hocam.
Evet evladım, korkuyorlar senden. Şimdi ama korkmasalar Türkçe de bilsen konuşurlar. Demek ki önce matematik, sonra Türkçe, ardından da İngilizceyi düzenli bir şekilde çalışmalısın. Ve en önemlisi senin en sevdiğin kısım, beşinci adım, kendini ödüllendirmelisin Tonguç.
Oo.
Eğer... <coughs> Bak senin yüzünden öksürdüm. Eğer bugünkü programı tamamlayıp beş yüz soru çözersem
Öleceğim. Hocam o beş yüz soruyu nasıl çözeyim?
<laughs> beş yüz soru çözersem bir ödül vermelisin mesela. Güzel bir dizi izleyeceğim demelisin.
Hocam o sıfırı atalım gözünüzü seveyim ya.
Tamam, bir sıfır siliyorum, sadeleştim.
elli soru çözersem.
Ama elli soru da çok az Tonguç ya.
Hocam ortada anlaşalım işte.
Bence anlaşalım, tamam, iki yüz soru, iki yüz elli soru.
Yuh. Hocam çok fazla valla.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Burada şu önemli. Eğer ödülün yüksek olursa mesela bu soruları çözdükten sonra gideceğim televizyon izleyeceğim dersen, o zaman televizyonda şu diziyi takip edeceğim dersen tabii ki ister istemez ne olur? Soruları çözmeye bir motivasyonun olur, bir ihtiyacın olur.
Oo.
Ama dersleri yaptıktan sonra yatacağım uyuyacağım dersen pişman olursun, çözeceğim bir şey gelmez.
Pişman olurum hocam.
Şimdi sonuca geliyoruz, artık son sayfamız.
Senin eksilerin neler Tonguç? Tembel bir öğrencisin. Klasik her...
Şişmanım.
Ya onu geç şimdi. Bir kere tembel bir öğrencisin.
Kısa boyluyum.
Oğlum onlar hiçbir eksi değil. Onlar bir avantaj olabilir.
Pardon ya, kızlar açısından diyorum.
Hayır evladım, avantaj, o avantaj olabilir kısa boylu da şişman olabilir. Onu bilemezsin. Biz şu anda ders programı açısından, ders çalışmak açısından konuşuyoruz. Şimdi eksilerin ne? Her insanda olan bir eksiği bu. Tembellik. Tembeliz ya, çalışmayı kim sever? Unutkanız, unutabiliyoruz. Öyle değil mi? Tekrar etmezsek unutuluyor her şey.
Evet hocam.
Sonra da kafaya takıyoruz. İşte annemizin söylediklerini, arkadaşlarımızın söylediklerini, babamızın söylediğini kafamıza takıyoruz. Yok çalışmıyorsun diyor. Bu sefer takmamız lazım.
Takmamamız gerekli aslında.
Peki artıların neler? Bir kere zekisin Tonguç. Bak aynen bak sabahtan beri saçma sapan espriler yapıyorsun ama gerçekten komik.
Çok teşekkürler hocam.
Yani bir zeka eseri. Dolayısıyla zekisin. Zekanı kullanabilirsin. Sonra bir amacın var Tonguç. Amaçsız bir çocuk değilsin sen. Amacın ne senin Tonguç mesela?
Hocam amacım e, üniversiteyi bitirip e,
İyi bir iş sahibi, vatana millete hayırlı bir insan olmak, öyle değil mi Tonguç?
ülkeme faydalı olmak hocam, evet.
Mükemmel. Bak bu çok büyük bir amaç Tonguç. Sen basit bir çocuk değilsin bak. Sen güçlü bir çocuksun. Sen atalarını düşündüğün zaman, senin büyük büyük dedelerini düşündüğün zaman yani günde yüz soru iki yüz soru çözmek hiçbir şey değil. Senin büyük büyük...
Onlar çözüyor muydu hocam?
Onlar soru çözmüyordu ama onlar daha zor.
Hocam Osmanlı döneminde Ö S S sınavı var mıydı?
O zaman sınav yoktu. Evet, çok güzel bir soru sordun. Fakat o zaman sınavdan daha zor şeyler vardı. O zaman e, savaşman gerekiyordu evladım. Sen şimdi gidip düşmanla kelle koltukta savaşmak mı kolay? iki yüz soru çözmek mi daha kolay Tonguç?
E, hocam vallahi bilmiyorum. Evet, iki yüz soru daha kolay hocam.
Aynen ya, senin yaptığın dert değil yani. O yüzden lütfen artılarını da iyi bil ve ödüllü sorumuzun da cevabını hemen yorumlara yolla Tonguç, tamam mı dostum?